Merhabalar efendim, selamlar. Balıkesir ili Gönen ilçesi Kalburcu mahallesindeyiz. Gönen ilçe merkezine on beş kilometre mesafede bu yerimiz. Bu şekilde makilik alandan oluşmakta. Alt tarafında deresi var. Hayvancılığa, badem, ceviz ve aromatik bitki yetiştiriciliğine uygundur yerimiz. Organik tarım da yapılabilir. Ham çiğ topraktır toprağı. Herhangi bir kayalık alan yoktur. Her yeri işlenebilir. Bu şekilde. Çevresini gösterelim. İster yatırımlık, ister teminatlık, ister hayvancılık için çiftliğe uygun yolu var. Parsel sorgulamadan bakabilirsiniz. Balıkesir ili Gönen ilçesi Kalburcu Mahallesi. yüz yirmi ada dört parsel. elli yedi bin metrekare yerimiz. İstenen rakam bir milyon iki yüz bin lira. Bu şekilde. elli yedi bin metrekareden oluşuyor. Toprağı böyle. Yemyeşil bir ormana cephe etrafı. Bu şekilde. Kusura bakmayın, akşam saati, havada yağmurlu gibi. Yağmur yağacak gibi. Yerimiz bu şekilde. Hayırlı akşamlar, selamlar efendim.